Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugünkü içeriğimiz şu. Yeni kalemliğim. Şimdi ben zaten birazdan bu kalemliğin özelliğinin, neden bu kadar özel olduğunu ve neden bunu çektiğimin nedenini açıklayacağım. O zaman videoya başlayalım şimdi. Bu aralar arkadaşlar çok fazla short satıyorum, farkındayım. Ve bunun için çok üzgünüm. Hiç normal video atamadım. O yüzden sizlerden gerçekten ama gerçekten çok özür dilerim. O zaman videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Bu şey resmi. Ne desem, renk geçişi. Bilgisayarımdan kendim yaptım. Neyse şöyle. Nerede yaşadığımı anlamayın. O yüzden böyle kapatacağım. Neyle kapatsam ki? Şimdi arkadaşlar 2 dakika bekletmem lazım size. O yüzden çok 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 özür dilerim. Tamamdır. Şimdi o zaman açabilirim. Şöyle bakınız. İki taraflı bir kalem kutu. O zaman hemen açayım. Şöyle inşallah açabilirsem tek elimle. Bakın. Şimdi bunun özelliğini şimdi anlatacağım. Bu kalemliği bana belediye başkanı verdi. Göndermiştir öylesini, siz almışsınızdır belediyeden falan demeyin. Ben bir müzede belediye başkanıyla karşılaştım. O verdi. Şimdi yani ona çok teşekkür ederim. Bu <laughs> videoyu izliyorsa, büyük ihtimalle izlemiyordur. Ama neyse şimdi de söylemek isteyeyim. Eğer bu videoyu izliyorsa selamlar ona. Selamlar gönderiyorum. Şöyle. İçinde 3 adet kalem var. İkisi kurşun siyah kalem. Bir tanesi kurşun kırmızı kalem. Şöyle cetveli var. Burada renkli böyle süslü ataşlar var. Bir tane silgi var içinde. Şöyle bir tane kalem tıraş. Bunu denedim mi? Güzel açmıyor ama olsun. Ben bunu da arka plan olarak kullanacağım. Geçmeyeyim. Şimdi kapatacağım. Yine göstermemeye dikkat edeceğim. Şöyle arka planı çekeyim bari. Yeniden açtım. Tamamdır. Bir de arka kısmında şöyle bir adet makas var. Hatta böyle bir şeyler kesebiliyoruz.
Kesmek istemiyorum ama. Arkadaşlar bu arada izliyorsunuz, izliyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz, kalp yapıyorsunuz ama kanalıma abone olmuyorsunuz. Niye olmuyorsunuz arkadaşlar? Bakın kırmayın beni lütfen ya. İzliyorsunuz videoları ama yani o kadar bin şey falan alıyor, görüntülenme alıyor. 2000 görüntülenme alıyor videolarım ama hiçbiriniz niye kanalıma abone olmuyor? Beğeniyorsunuz bir de. Like atıyorsunuz, videolarımı beğeniyorsunuz ama kanalıma abone olmuyorsunuz. Lütfen olur musunuz?